Selam, ben Yasemin. Kanalıma uğradığın için teşekkürler. Bugün çok uzun zaman önce ilk videosunu çekmiş olduğum bir videoyu tekrarlayacağız. Ee, yeni yıla girmiş olduğumuz için makyaj masamı bir derleyeyim, toplayayım, neyim var neyim yok göreyim. Ee, kullanmadıklarımı çıkarayım, kullandıklarımı da daha görebileceğim yerlere yerleştireyim diye düşünüp de bir temizlik videosu yapmak istedim. Temizlik, organizasyon artık nasıl demek isterseniz, e, kısacası makyaj masamın üzerindeki ıvır zıvırı toparlayıp yerleştireceğim. Normalde tüm makyaj ürünlerinin belirli yerleri var aslında ama hem yeni ürünler aldığım için hem de dışarı çıkacağım zaman makyaj yaptığımda çok fazla yerlerini umursamadan etrafa koyduğum için e, malzemelerimi aceleyle e, dağıldılar haliyle. Ondan dolayı da hem bir yeni aldığım şeyleri yerine yerleştirmek için hem de etrafa atmış olduğum ürünleri tekrar düzgün bir şekilde yerlerine koymak için bu videoyu yapayım dedim. Böyle videoların genelde rahatlatıcı bir etkisi olduğunu biliyorum. Bazı kişilerde ben de e, izlemeyi seviyorum bu tarz videoları. O yüzden de kendi başıma yapmak yerine bu sürece sizleri dahil etmek istedim. Bu arada Instagram'da sizlere sormuştum. Eğer kaçırdıysanız e, Instagram hesabımın öne çıkanlarında çekiliş bölümüne tıklayıp daha ayrıntılı öğrenebilirsiniz. Bu düzenlemeyi yaparken kullanmadığım ve kenara ayırdığım ürünler oldu. E, onlardan birkaç tanesini sizlere vermeyi düşünüyorum. Daha ayrıntılı bir şekilde de anlattım zaten Instagram öne çıkanlarında. E, ayrıntılı bilgiyi oradan öğrenebilirsiniz. Umarım bu videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen başlayalım. Masamın temizlenmeden önceki hali böyle. Ee, buraya normalde kameramı koyuyorum. Tripodun boyu yetmediği için altında bir tane kutu var. Onu atamıyorum maalesef. O orada kalacak. Ee, burası bu şekilde fırçalarım vesaire var. Asıl karışık olan yer burası. Burası da böyle kutular mutlar var. Kutuları biriktirdiğim ayrı bir yer var. Orayı da göstereceğim. Burası çok karışık şu anda. Kutularından çıkarmadığım bazı makyaj malzemeleri var. Onları çıkaracağım. E, kutuları biriktirdiğim yere koyacağım. Kutuları da ben buraya koyuyorum. E, biriktirmek istediğim ya koleksiyon parçası olan ya da saklamak istediğim kutular oluyor genelde benim. E, onları buraya koyuyorum. Önceden gösterdiğim kutuların bazıları buraya gelecek. Bu arada benim dışında böyle kutu saklamayı seven var mı çok merak ediyorum. Bir deli ben miyim? Makyaj malzemelerinizin kutularını saklamayı seviyor musunuz böyle? Çok merak ediyorum. <laughs> Benim dışımda yapan var mı bunu? Eğer siz de bunu yapıyorsanız aşağıya lütfen yazın. Tek olmadığımı bilmek istiyorum bu konuda. Bu kenarda kutuları çok fazla ellemeyeceğim. Çünkü incelemesini çekmek istediğim ürünler var kutuların içerisinde. Ee, ve koyabileceğim başka bir yer de yok maalesef kutular. O yüzden burada kalmak zorundalar. Çok da fazla göstermek istemiyorum içeriğini size. Markalar sürpriz olarak kalsın. Colourpop'un bu arada incelemesi gelecek. Birkaç tane ürününü deniyorum yavaş yavaş. Ee, ilk izlenimden çok e, kullanıp da memnun kaldım mı kalmadım mı onları söylemek istiyorum. O yüzden kullandığım ürünler var aralarında. Bu paketlerin olduğu bölüme gidecek. Şimdi şöyle yavaş yavaş bunların hepsini çıkaralım. Ve kullanmadığım ürünler varsa e, teker teker bunlara bakıp kenara ayıracağım.
Bu Born to Glow aydınlatıcısını asla kullanmıyorum. Bayağı da var içerisinde. Ee, sanırım bunu artık vermek üzere ayıracağım. N Y X'in Bare With Me fondötenini de kullanmayı çok isterdim ama bu bana hem çok sarı kalıyor hem de çok fazla bir nemlendirmesi var. Ee, benim karma cildim için asla güzel değil. Sadece bir defa kullandım N Y X'in e, tek marka makyaj videosunda. Ama elim tekrar gitmiyor. O yüzden bunu burada tutmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Bu da aynı şekilde. Bu da sanırım N Y X'in bir fondöteni, stick fondöteni. Ee, bunu da hiç kullanamıyorum. Bunun rengi de bana uymuyor. Bir de elimde Colourpop'un stick fondöteni var. Onu kullanmayı tercih ediyorum. O yüzden bunu da vereceğim. Body Shop'un Fresh Nude fondöteni bayağıdır elimde. Ondan dolayı artık atmak istiyorum. Yani ayrışmış durumda hatta yağıyla rengi. Bu Pretty Vulgar'ın eyeliner'ını kullanmıyorum. Ama çok güzel bir paketlemesi var. O yüzden koleksiyon ürünü olarak saklamayı düşünüyorum bunu. Bunu bir kenara kaldırıyorum. Sonrasında hangi ürünleri buraya koyacağıma tekrar karar vereceğim. Bu da yine yeni Colourpop ürünlerinden bir tanesi. Çok severek kullandığım bir set bu. Bunun hakkında da konuşacağım yakın zamanda. Bu Maybelline'in bronz paletini artık vereceğim. Kesinlikle kullanmıyorum bunu. Yani boşu boşuna tutuyorum bunu burada. Kullandığım e, Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ı var zaten. O gitse iyi olur. Colourpop'un stick fondöteni var. Bir tanesini kullandım. Diğerini kullanmıyorum. İki tane sipariş etmişim yanlışlıkla. E, bu kullandığım, kullanmadığımı sanıyorum ki vereceğim. Hiç kullanmadım bunu daha önce. Yüzüme bile dokunmadı yani. Sıfır ürün diyebilirim. E, o yüzden belki size verebilirim bunu eğer çekinmeyeniniz, rahatsız olmayanınız varsa. Vermek istediğim paletlerden bir göstereyim. Bu Golden State of Mind bedava gelmişti bana yaptığım Colourpop alışverişiyle ve asla kullanmıyorum bunu. E, yapısı da bence Colourpop'un normal farlarından biraz daha sert olduğu için elim hiç gitmiyor. O yüzden kullanmak isteyen öğrenciler falan aslında böyle bayağı istediklerini söylemişlerdi. Ondan dolayı güzel bir şey olabilir, far paleti olabilir onlar için.
Ee, bu Gökton'un aldığını da vereceğim. Sevmiyorum, kullanmıyorum. Işıltı var içerisinde. Hiç yalan söylememe gerek yok kendime. Ya işin kötüsü şu Ikea'nın şeyin masasını aldım ve ben bunun daha fazla çıkabileceğini düşünüyordum. Yani sonrasında gidip Ikea'ya falan da baktık montajda bir hata mı var diye. Şu arkada bu dışta gözüken kadar ayrı bir bölüm daha var ama gözükmüyor. Ve ben bunu çekemediğim için sürekli eğilip bakmak zorunda kalıyorum ya da arkaya bir şey koyamıyorum göremediğim için. O kadar kötü bir masa dizaynı ki nasıl, niye yapılmış böyle anlamış değilim. Yani mis gibi alan varken ben kullanamıyorum şu an arka bölümü. Sadece şu bölümden ibaret gibi bir şey benim kullandığım alan. Bu Super Shock'ları çok isteyen olduğunu biliyorum. Ee, bayağı meşhur bir formül bu çünkü. Ama ben böyle parmağımı falan değdirdiğim için istenir mi bir fikrim yok. Ee, o yüzden bu konuda ne düşünüyorsunuz bana yazın lütfen. Yani tabii ki evet diyenler ve hayır diyenler olacaktır. Belki bilmiyorum, yine de hani vermeliyim. Çünkü alanlar illaki olacaktır diye düşünüyorum ama. Bu arada şu düzenleme şeylerini de Ikea'dan aldım ama eşit değiller ve şu aradaki boşluk benim sinirimi bozuyor. Keşke böyle tam boyutlarda oturtabileceğim aynı görünümde organizatörler olsa. Organizatör almak istiyorum ama farklı yerlerde toplamak istemiyorum. Hepsi aynı olsun. Farklı boyutlar olsun ama aynı yerden alınsın ya da aynı görüntüde olsun. Yani böyle bildiğiniz organizatörler varsa aynı boyutlarda böyle cuk diye oturan ama işte farklı boyut, işte biri dikdörtgendir, diğeri karedir vesaire, öyle bir şeyler varsa bana lütfen yazın. Yani şunların yerine böyle hepsini dümdüz kaplayacak bir alanda organizatörün olmasını isterim, tercih ederim. Ama hiç bulamadım öyle bir şey. Ya daha doğrusu doğru düzgün de bakmadım aslında. Yalan da söylemeyeyim ama. Bunu kullanmıyorum ya. Bu eyeliner'ı ben kırmızı diye aldım ama bildiğiniz pembe çıktı yani. Ondan ötürü de yakışmıyor benim yaptığım makyajlara. Bunu da veriyorum.
Evet, şuradan devam edelim. Bunu da vereceğim sanıyorum ki. Bayağı uzun zamandır kullanmıyorum bunu da. Geldik kapatıcılara. Görkton'un kapatıcısını vereceğim çünkü hiç kullanmıyorum. Elim asla gitmiyor. Bu elimdeki üç kapatıcı kalsın yine çünkü bunları hiç olmazsa kullanıyorum yani. Bu Colourpop'un pudrasını çok seviyorum. Onu bırakacağım ama e, Master Effects'i vereceğim. Olur da makyaj masası almak isterseniz bunu almayın. Bu üstünde camı olan ve çekmecesinin sadece dörtte bir ikisinin açıldığı masayı lütfen almayın. Haberiniz olsun. Modelini de bulursam ekrana yazarım. Almayın. <laughs> Almayın yani. Ikea'yı çok severim. Ama bu olmadı. Yani üzdü beni gerçekten. Bunu Ikea'nın adamları kurdu. Ki ona rağmen acaba yanlış mı kurdular dedik. Gittik Ikea'da baktık. Ikea'da aynı şekilde açılmıyor. Çekmece yapmışlar, çekmeceyi kullanamıyorsun resmen. Böyle bir saçmalık var mı? İnşallah yarıda kesilmez bu arada bunun kaydı. Ya işte ama göremeyeceğim ki ya. Göremeyeceğim yani. Bunları buraya koymamın hiçbir mantığı yok. Göremeyeceğim çünkü. Bak yok yok yani şu an. Nerede? Yok. Ya bunları buraya koyabilirim. Çünkü bunları az kullanıyorum. Az kullandıklarımı şöyle yapsam bence bir sıkıntı çıkmaz diye düşünmekteyim. Bir tane palet vardı kullanmadım. Onu verecektim. Double Entendre. Bu paleti asla kullanmıyorum. Yani buradaki kahverengiler, ben kahverengi kullanan bir insan değilim zaten. Mükemmel telefonum kaydetmeye başlamadığı için size buranın temizlenmesini gösteremedim. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bundan sonrasında devam edeceğiz. Ee, zaten şaşırmadım. İlla ki bir aksilik olacağını biliyordum. Şimdi bu burada duracak. Buna zaten başka yapabileceğim hiçbir şey yok.
Bitti galiba. Bunlar zaten e, temizlenmeyi bekliyorlar. O yüzden bunların yeri burası. Burada kalacak bunlar. Düzenlendi mi bilmiyorum. Bana hala karışık geliyor. Hepsinin böyle aynı sırada olmasını tercih ederdim. Bu beni tatmin etmiyor. Yani böyle abidik gubidik değişik renkler, şeylerde, boyutlarda, farklı yerlerde olması çok sinir bozucu. Keşke düzgün organizatörlerim olsaydı, her ürün için ayrı ayrı. Üst üste koymasını da sevmiyorum. Mesela ürünler birbirini kapatıyor gibi geliyor ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Elimdeki imkanlarla böyle oluyor. Önceki düzenimden sanki birazcık daha iyi bu sefer gibi hissediyorum. Çünkü açık yerler falan da kaldı. Ürün atmam ve ürün vermemle de alakası var bunun büyük ihtimalle ama yine de bence e, bayağı yer kaldı diye düşünmekteyim. Kamerada sanıyorum ki bu gözükmedi ama şu Colourpop'un bu Double Entendre e, far paletini ver, vereceğimi söyledim. Çünkü hiç kullanmıyorum bu ürünü. iki üç defa belki kullanmışımdır. Kamera şu an çekiyor mu bilmiyorum ama vereceğim bütün ürünler bunlar. Bunların arasındaki rujları arkadaşlarıma ve aileme dağıtacağım. Takipçilere vermek istemiyorum. Rujları birazcık daha hassasım ruj konusunda. Eğer ürünlerden almak istedikleriniz varsa Instagram'a söylemiştim zaten, etkileşime giren kişiler arasından seçeceğim diye. Bu etkileşim sadece Instagram üzerinde olmak zorunda değil, YouTube üzerinden de e, yorum görebiliyorum. Sadece beğenilerinizi göremediğim için eğer yorum bırakırsanız YouTube üzerinden de seçeceğim. O yüzden de YouTube üzerinden de yorumlarla benimle etkileşime geçebilirsiniz. Bu arkamda birkaç tane yayıntı var ama onların da e, yerini bulup koyacağım videodan sonra. Çünkü görmenizi istemediğim ürünler var arasında, gizli onlar. Sürpriz olsun size ileriki videolarda. Bu şekilde e, burada Colourpop ürünleri var daha çok. Şuraya bu paletlerden birkaç tanesini koydum. Aslında koymayabilirdim buraya. Başka bir şey koyup yine bütün paletleri şuraya ekleyebilirdim bu tarzdaki ama neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Belki içime sinmez. O yüzden sonrasında değiştiririm belki, bilmiyorum ama şimdilik burada duruyorlar. Ee, burada yine ruj, rujlarım var. Buraya boyut olarak sığanları koydum. Koyudan açığa doğru. Aslında koyudan açığa değil yani kahverengi koyu niye buraya koyduysam neyse. Onun dışında da böyle farklı boyutlarda olan ürünleri de buraya koydum. Onun dışında şu ara bölüme bu değişik makyajları yapmak için kullanabileceğim ürünleri koydum. N Y X'in bu S F X e, renkleri var, onu koydum. Bunun bende diğer rengi de var. Onu poşetinden çıkarmadığım için koymadım ama çıkarınca bunun üzerine koyacağım. Onun dışında burası biraz karmaşık. Buraya yine iki tane büyük far paletimi koydum. Burada iki tane pudra var. Aslında burada da bir tane pudra var ama oraya koymadım. Bunu daha çok kullanıyorum. Çünkü bunlar biraz daha az kullandığım ürünler olduğu için orada duruyorlar. Ee, bu bronzer Asla yer bulamadığım için burada duruyor. Ortaya da koymak istemedim. Çünkü oraya tripodumun e, eşyaları gelecek büyük ihtimalle. Bunu alıp paletin üzerinden kullanabileceğim için burada duruyor. Şu an için yer bulamadım ona. dört tane allık ürünü var burada. Bir tane de Romand'ın küçük paleti var. Bu da oraya sığıyor diye oraya yerleştirmeyi tercih ettim. Burada baz ürünleri, yüz bazı ürünleri var. üç tane. Burada da göz bazları var. Bir tanesi glitter, diğeri de normal baz. Onun dışında bu son üç üründe yer bulamadığım ürünler e, duruyorlar işte yani. Dursun. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi? Bu aslında e, çorap organizatörü <laughs> mü? Çorap diye kullanıyorlar galiba, emin değilim. Bu bana çorap organizatörü olarak gelmişti. E, ama ben makyajımı koyacağım hiçbir yerim olmadığı için <laughs> makyaj düzenleyici olarak kullanmaya karar verdim bunu. E, burada ten ürünleri duruyor. E, B B kremler ve normal daha fazla kapatıcılığı olan fondötenler. E, burada setting spreyler var. Bunların ikisi highlighter. Şu bölümde de highlighterlar var ama daha böyle küçük kaplı olanları buraya koydum üst üste. Burada yan yana koyarsam görmeyecektim büyük ihtimalle boyutlarından dolayı. O yüzden iki bölümü ayırdım. Burada da yine paletler var işte. Colourpop'un paletleri buraya koydum. Burada Missha'nın böyle evlatlık gibi kalmış olduğu bir allık. Bu allığı aslında şu aşağıya koymak istedim ama yan koymak istemiyorum. Çünkü büyük ihtimalle içindeki renk ve e, sıvı ayrılacak ve güzel performans sergilemesini engelleyecek yan koyarsam. E, ondan dolayı dik koymak istedim ama dik koyunca da kapattıkça böyle düşer mi acaba diye çekindiğim için e, buraya bırakacağım bunu. Bunun olabileceği en iyi yer sanıyorum ki burası. Daha iyi bir yer gelene kadar aklıma orada duracak o. Onun dışında sanıyorum ki başka bir şey yok. Ve sanırım bu kadardı. Organizasyon ve düzenleme konusunda kesinlikle iyi olduğumu söylemiyorum. Gerek yerimin az olmasından dolayı gerekse e, organizatörlerimin yeterince iyi olmamasından dolayı birkaç tane ürünü böyle çok sığmadıkları yerlere alt alta üst üste koymak zorunda kaldım. Görebildiğiniz gibi videoda. E, ama şu an için elimden gelen bu. Eğer düzenleme konusunda sizin fikirleriniz varsa her zaman açığım. Düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.